Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zaman sonra ilk videom denebilir. Ee, yaklaşık bir yıldır falan video atmıyorum. Ee, bunun nedeni aslında sadece benim üşengeçliğimden kaynaklı. Hani L G S falan derken inanın hiç video olma, atmaya vaktim olmadı ki şu an dokuzuncu sınıfa başladım. Hani bir şey artık düzene oturdu ve artık video atmamın gerekli olduğunu düşündüm ki e, hala abone sayım artıyor ve hala izlenmelerim artıyor. Bu beni çok aşırı mutlu etti. E, bu yüzden ben de bir video çekme kararı aldım.
Ben yeni
A V M'den geldim. Blackpink'in yeni bir ım, albümü çıktı biliyorsunuz ki buna özel bir dergi yapmışlardı. Bir tık geç aldım aslında çünkü bu e, dergi çıkalı bayağı oldu. Aslında bayağı olmadı ama hani oldu. E, ben yeni alıyorum. <laughs> Öyle nasip oldu. İsterseniz içindekilere beraber bakalım.
şu jelatinini
Bir çıkartalım. Dergimiz şu şekilde gözüküyor. Dergimizin kapağı. İlk baştan içindekilerle başlamayalım ya. İlk baştan dergiyi göstereyim ben.
evet
Dergimizin içindekilerle kısa bir başlayalım. Çok e, kısa kısa bilgiler vereceğim. E, ilk şöyle açtığımızda burada e, Born Pink albümü hakkında bilgi veriyor. E, burada işte üyelerin kariyerleri hakkında bilgi veriliyor. Devam ediyor burada. E, sonra şurada bir poster gibi bir e, grup fotoğrafı görüyoruz. Sonra e, burada işte hmm, P U B G ile olan e, işbirliklerinden falan bahsediyor. Yine aynı şekilde Jennie'nin dizisinden bahsediliyor. E, vesaire vesaire. Burada K-dramalar önerilmiş. Böyle. En sonunda da e, kızların e, moda şeyleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Bu şekilde bitiyor. En arkasında da içindekiler var. Dergi genel olarak güzel. E, hoşuma gitti. Şimdi içindekilere geçelim. E, fotokart olarak diye geçiyor. E, on altı tane fotokart var. Şöyle göstereyim. Ben bu fotokartlara bayağı bayıldım. Hani e, fotoğraf kalitesi olarak olsun, yeni fotoğraflar olmaları olsun çok iyi. Bir de ayrıca şöyle grup fotoğraflarına koymuşlar. Bayağı güzel. Arkalarında da hmm, hem bilgiler yazıyor hem üyelerin isimleri yazıyor. E, arkaları da bu şekilde. E, ben bayağı beğendim fotokartları.
Burada
Hmm, bir tane kapı askısı çıkıyor. Yani çift taraflı iki tane diye geçiyor derginin şeyinde, e, içeriklerinde. Şöyle bir tane e, kapı askılı. İki tane ayraç. Ayraçlar çok güzelmiş şöyle. Bir tane de not kart, mesaj kart gibi Pink Venom yazıyor. Arkasında da mesaj yazabileceğiniz bir bölüm var. E, bu şekilde bir e, şey hazırlamışlar. Hem dergi, e, dergiyi süslendirecek. Açıklayamadım. Bir de hmm, hem kapı askılı olsun demişler, hem şey olsun demişler. Hmm, ayraç olsun demişler. Böyle güzel bir şey olmuş.
sticker var.
E, doksan tane, hatta yok yüz bir tane sticker olduğu söyleniyor. Şöyle stickerleri göstereyim. Çok hoşuma gitti. Şöyle.
Bir de şurada var. Bunlar da bu şekilde. Minik minik. Güzel olmuş stickerlar, beğendim. Tabii asla kullanamıyorum stickerları. Kıyamayıp. Onun dışında başlıyoruz posterlerle.
Ee, güzel.
Şöyle minik minik yapmışlar. Değişik, hoşuma gitti. Böyle e, posterler var. Şurada bu şekilde fotoğraflar var. Burada da Shutdown'un çekimlerinden posterler var. Burada albüm fotoğraflarından. E, burada da üyelerin genel olarak kendi fotoğraflarından var. Değişik olmuş. Aslında normalde böyle küçük küçük yapmıyorlar. Full şu sayfayı yaparlardı. Ama bölmüşler. Güzel olmuş bence. Ee, burada yine Shutdown teaserlarından fotoğraflar var. Burada da yine üyelerin genel olarak çekindiği fotoğraflardan var. Al, şey, e, dergi şeylerinden olsun. Burada yine albüm çekimlerinden fotoğraflar var. Burada da genel fotoğraflar var. Burada e, hem şeylerden var aslında. M V görüntülerinden falan var ama burada Jisoo'nun bir e, dergi değil de işte modellik çekimlerinden var. Burada albüm çekimleri var. Bu fotoğraflar çok güzel. Şöyle. Bunlar genel karma fotoğraflardan. Ha, şurada da. Bu fotoğraflar çok güzel. Böyle. Hı. M V fotoğrafları var. Burada da e, albüm fotoğrafları var. Ee, burada yine teaser fotoğrafları. Burada da öyle genel fotoğraflar. Kızların çekimlerinden. Albüm fotoğrafları. Kızların genel çekim fotoğrafları. Ee, burada teaser fotoğrafları Pink Venom'un. Burada full grup fotoğrafları var. Şöyle. Çok güzelmiş. Geldik son posterimize. Kızların çekimlerinden posterler. Fotoğraflar. Grup fotoğrafları. Bunlar çok tatlıymış. Bayıldım. Burada da büyük fotoğraflar var. İki tane grup fotoğrafı. Ve bu tarafında da bir tane albüm çekimlerinden grup fotoğrafı var.
Derginin içinden çık.
Çıkanlar bu kadardı. Ee, ben bu dergiyi kırk liraya aldım. otuz dokuz liraydı. Dergilerin pa-, e, pahalılığı hakkında konuşmak istemiyorum. Ee, eskiden diyordum işte yirmi beş liraya falan pahalı diyorduk ama şu an cidden, e, kırk lira bir dergiye <laughs> vermek cidden, hmm, bir tık pahalı geliyor bana. Ama <laughs> yapacak bir şey yok. Dergiyi Migros'tan aldım ben. Ee, internette bulabiliyorsunuz. Trendyol'da satılıyor. Ee, isteyen olursa linkini aşağı bırakırım. Ee, Trendyol'da bulabilirsiniz. Migros'ta var. D N R'da falan da satılıyor. Gördüm ben bugün.
O şekilde yani. Ee, video fikirlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Artık düzenli olarak video atacağım büyük ihtimalle. Öyle olacak. Ee, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok özledim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.